Defence Turk olarak bu hafta sizler için Türkiye'ye kırk yeni F on altı Block yetmiş Viper ve yetmiş dokuz modernizasyon kiti satışının onaylanmasının ardından tekrar gündemimize giren F on altı savaş uçağının ve Block yetmiş Viper modelinin tarihçesini, teknik özelliklerini ve çalışma prensiplerini derledik. F on altı Savaşan Şahin çok amaçlı tek jet motorlu savaş uçağıdır. F on altı General Dynamics tarafından A B D Hava Kuvvetleri için geliştirilmiştir. Başlarda hafif avcı olarak tasarlanmış, uçak üzerinde yapılan değişimlerle çok amaçlı avcı uçağına evrilmiştir. Geniş kullanım alanı, üstün manevra kabiliyetleriyle kendini kanıtlamış ve başarısıyla yirmi dokuzdan fazla ülkeye ihraç edilmiştir. İkinci Dünya Savaşı sonrası üretilen uçaklar içinde MiG yirmi birden ve F dört Phantom'dan sonra en çok üretilen üçüncü savaş uçağıdır. Ocak iki bin yirmi dört itibariyle dört bin altı yüzden fazla üretilmiş olup ilk uçuşunu yirmi Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde hızlı taksi testi sırasında kontrolsüzce gerçekleştirmiştir. iki Şubat bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise ilk resmi uçuşunu yapmıştır. F on altının geliştirilmesine giden yol, Vietnam Savaşı'nda edinilen acı tecrübelerden sonra Amerika Hava Kuvvetleri'nin tamamen hava-hava görevleri için tasarlamış olduğu F on beş A ve F on beş B'yi envanterine katmasıyla başlamıştır. F on beş A hava-hava görevleri için son derece sorunsuz, kabiliyetli, çok güçlü ve teknik açıdan mükemmel bir uçaktı. Döneminin bütün rakip uçaklarıyla başa çıkabilecek güçte ve kabiliyetteydi. Ancak F on beşin en önemli problemi günümüz bütçelerine göre kat be kat daha fazla savunma bütçelerine rağmen uçağın edinim ve işletim maliyetlerinin aşırı derecede pahalı olmasıydı. Bu durumda A B D Hava Kuvvetleri'nin bütün filolarını F on beş ile donatması imkansız hale geliyordu. Bu sebeple A B D Hava Kuvvetleri Düşük Ağırlıklı Savaş Uçağı Projesi isimli bir ihale açtı ve üretici firmalar arasında bir yarışma düzenledi. Yarışmaya beş firma katıldı. Northrop tasarımı çift motorlu Y F on yedi ve General Dynamics tasarımı tek motorlu Y F on altı finale kaldı. Y F on altı yarışma isterleri bakımından Y F on yediden üstündü ve yarışmayı kazandı. Y F on yedi ise farklı bir yola devam etti. Tasarım uçak gemilerinde kullanılacak şekilde revize edildi ve gelişimine bir donanma uçağı olarak devam etti. Böylece günümüzde F A on sekiz Super Hornet olarak bilinen uçağın atası oldu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında General Dynamics uçak üretim hakkını Lockheed firmasına satmış. Lockheed firması Martin Marietta firması ile birleşerek Lockheed Martin adını almıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtten günümüze elli yılı aşkın zamandır üretilen F on altı dünyada yirmi dokuz ülkenin hava kuvvetlerince değişik modelleriyle kullanılmaktadır. Çok yönlü taktik avcı uçağı olan F on altı hava hava ve hava yer görevlerini yerine getirebilmektedir. F on altı A, C, E serisi tek kişilik, F on altı B, D, F, I serisi ise çift kişiliktir.
Tarihler bin dokuz yüz seksenli yılları gösterdiğinde Türk Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan F beş, F yüz, F yüz dört gibi uçakları dönemin isterlerine uygun yeni bir uçakla değiştirmek istemiş ve bunun için yeni bir savaş uçağı ihalesi başlatmıştır. İhale sürecinin sonunda Türk Hava Kuvvetleri'nin tercih etmesi için ihalede üç tip savaş uçağı kalmıştır. Bu uçaklar sırasıyla F on altı Fighting Falcon, F A on sekiz Hornet ve F yirmi Tiger Shark uçaklarıdır. bin dokuz yüz seksen üç yılına gelindiğinde Türkiye'nin ekonomik sorunları dolayısıyla tercih edilecek savaş uçağının gerek birim maliyeti gerekse bakım ve idame maliyetinin düşük olması isteniyordu. Bu sebeple yüksek edinim ve bakım tutum maliyetleri nedeniyle F A on sekiz Hornet'ler ihaleden elendi. F yirmi Tiger Shark'lar ise ihale süresince teklif edilen uçakları inceleyen hava kuvvetleri personeli tarafından isterleri karşılayamadığı nedeniyle performansı düşük bulunarak ihale dışı bırakıldı. İhalenin üçüncü alternatifi olan F on altı ise özellikle fiyat performans anlamında iyi bir sonuç verdiği için rakiplerine göre avantajı yakalamış ve bu şekilde ihaleyi kazanan taraf General Dynamics firması olmuştur. Türkiye bu alım kapsamında toplam yüz altmış adet F on altı savaş uçağını envanterine katmıştır. Projeye F on altıları test eden ve elin bir kazada şehit olan pilot binbaşı Okan Öncel'in anısına Öncel adı verilmiştir. İhalenin sonuçlanmasından sonra ise üretim fazına geçilmiş, Türkiye ihalede satın alınacak uçakların Türkiye'de üretilmesi şartını koşmuştur. Bu karar sayesinde bin dokuz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz seksen beş yıllarında A B D-Türkiye ortaklığı ile T A I ve T E I firmaları kurulmuş, bu sayede gelecekte Türk savunma sanayi için çok kritik bir kabiliyet elde edilmiştir. Projede T A I yapısal ve aviyonik aksamlardan, T E I ise motor üretiminden sorumlu olmuştur. Takvimler bin dokuz yüz seksen yediyi gösterdiğinde hem T A I hem de T E I üretim montaj çalışmalarına başlamış, bu kapsamda ilk başlarda A B D'den gelen parçaların montajı yapılmıştır. İlerleyen yıllarda firmaların kendini geliştirmesiyle birlikte uçakların yerlilik oranı ciddi şekilde artmış ve bu sayede teknoloji ve üretim tecrübesi edinilmiştir. İlerleyen süreçte F on altı C'de Blok otuz konfigürasyonunda yapılan üretimler kapsamında toplam kırk dört adet F on altı uçağı envantere girmiş olup kırk dördüncü uçaktan sonra ise hava yer görevleri konusunda büyük kabiliyet artışına haiz olan Blok kırk F on altı uçakları üretilmeye ve envantere alınmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar süren üretim kapsamında kırk dört adet Blok otuz, yüz on altı adet Blok kırk, toplamda yüz elli iki adet F on altı T A I tarafından Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmiş olup doğrudan A B D tarafından teslimatı yapılan ilk sekiz uçakla birlikte Türk Hava Kuvvetleri envanterine toplamda yüz altmış adet F on altı katmış ve böylelikle Öncel bir projesi başarıyla tamamlanmıştır.
bin dokuz yüz doksan iki yılına gelindiğinde Öncel iki isimli yeni bir F on altı projesi başlatıldı. Öncel iki kapsamında yeni nesil Blok elli konfigürasyonunda seksen adet F on altı daha T A I tesislerinde üretildi. bin dokuz yüz doksan beş yılında tamamlanmış olan Öncel bir projesiyle tecrübe kazanan T A I, Öncel iki projesinde de gelişimine devam etti ve gövde üzerinde yüzde seksene varan yerlilik oranına sahip F on altılar imal etti. Proje kapsamında son uçak iki bin yılında envantere dahil oldu ve Öncel iki projesi de büyük bir başarıyla tamamlanmış oldu. iki bin sekiz yılında Hava Kuvvetleri'nin talebiyle otuz adet daha F on altının takviye olarak alınması kararlaştırılmış ve siparişi verilmiştir. Yeni alınacak otuz adet F on altının Blok elli Plus konfigürasyonunda olması kararlaştırılmıştır. Blok elli Plus F on altılar diğerlerinden farklı olarak çok daha gelişmiş radarlara, aviyonik sistemlere ve teknolojilere erişmiştir. Ayrıca C F T olarak kısaltılan gövde üzeri yakıt tankları da eklenen bu modeller daha uzun havada kalış sürelerine sahiptir. iki bin sekizde kesin siparişi verilen uçaklar iki bin on iki iki bin on üç yılları arasında Türkiye'ye teslim edilmiştir. iki bin on yılına gelinen süreçte hızlanan teknolojik gelişmeler, envanterde yer alan F on altı uçaklarının dönemin teknolojik isterlerinden uzak kalmasına neden olmuştur. Bu sebepten ötürü F on altı uçaklarına yeni teknolojik kabiliyetlerin kazandırılması için Öncel üç projesi başlatılmış ve farklı blok konfigürasyonlarında on adet F on altı T A I'de test bed olarak modernize edilmiştir. Öncel üç testlerinden sağlanan geri dönüş olumlu olunca proje oldukça genişletilip Türk Hava Kuvvetleri envanterinde yer alan tüm Blok kırk ve Blok elli F on altı savaş uçaklarına uygulanmıştır. C C I P olarak isimlendirilen bu proje kapsamında yüz altmış beş adet F on altı modernizasyona tabi tutulmuştur. Öncel üç projesiyle birlikte toplamda yüz yetmiş beş adet F on altı savaş uçağı yenilenmiştir. Bu modernizasyon programları kapsamında eldeki tüm Blok kırk ve Blok elli konfigürasyonundaki savaş uçakları teknolojik anlamda Blok elli Plus F on altılar ile aynı seviyeye gelmiştir. Geliştirilmiş A P G altmış sekiz radarı, A L Q yüz yetmiş sekiz elektronik harp sistemi, kaska monteli nişangah sistemi, sniper hedefleme podları tedariki gibi önemli bileşenlerini bünyesine katmıştır. Proje iki bin on beş yılında tamamlanmış olup Öncel üç, dört ve C C I P programları ile birlikte Türk Hava Kuvvetleri bölgesinde lider bir vurucu güce erişmiştir. Günümüzde hava kuvvetlerimizin envanterinde otuz altı adet Blok otuz, yüz iki adet Blok kırk, yetmiş bir adet Blok elli ve yirmi dokuz adet Blok elli Plus olmak üzere iki yüz otuz sekiz adet F on altı savaş uçağı bulunmaktadır. C C I P modernizasyonundan sonra gücünü tazeleyen Türk Hava Kuvvetleri son olarak Blok otuz F on altı uçakları için Özgür adını alan yeni yerli modernizasyon projesi başlatmıştır. Projenin içeriği Blok otuz tipi F on altı savaş uçaklarının görev bilgisayarı, aviyonik suitleri ve radarlarının yerli imkanlarla millileştirilmesi, gövde ömrünün uzatılması üzerine kapsamlı bir hal almıştır. Aselsan ve T A I'nin ortak çalışması ile sürdürülen proje kapsamında gelişmeler halen devam etmektedir.
yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Yabancı Askeri Satışlar Kanalı ile Türkiye'ye kapsamlı bir tedarik paketi satışı onaylandı. Tahmini maliyeti yirmi üç milyar dolar olan sözleşmede kırk adet yeni F on altı Block yetmiş Viper savaş uçağı, yetmiş dokuz adet Block yetmiş modernizasyon kiti, bunun yanında F yüz on G E yüz yirmi dokuz D motoru, A N A P G seksen üç I S radarı, A N A A Q otuz üç Sniper hedefleme podu, A I M yüz yirmi C AMRAAM, A I M dokuz X Sidewinder hava hava füzeleri, ayrıca çeşitli adette HARM antiradyasyon füzesi ve genel maksat bombaları sözleşmede yer aldı. Hava kuvvetleri envanterimize dahil olacak F on altı Block yetmiş uçakları F otuz beş platformunu gerek maddi gerek de siyasi olarak alamayan ülkeler için alternatif olarak sunulmaktadır. Bu yeni alım ile envanterdeki yetmiş dokuz adet uçağın Block yetmiş seviyesinde modernize edilmesi planlanıyor. Bu sayede şu an elimizde bulunan Block kırk ve Block elli Plus olan uçaklar Block yetmiş seviyesine yükseltilecek. Standart modellerde sekiz bin saat civarında olan gövde ömrü Block yetmiş ile on iki bin uçuş saatine yükseltilmiştir. C F T olarak adlandırılan yakıt tankları gövdeye akuple edilerek sürtünme kuvveti azaltılmış ve dahili yakıt kapasitesi on bin iki yüz yirmi libreye çıkartılarak yüzde otuz daha uzun hareket yarıçapına ulaşılması sağlanmıştır. Ayrıca gövde altı faydalı yük taşıma kapasitesinde de artış sağlanmıştır. C F T tanklarının yapısı ve boyaması sayesinde de uçağın radar izi düşürülmüştür. Şu an envanterimizde olmayan bir başka kabiliyet de I R S T yani kızılötesi arama ve takip sistemidir. Özellikle stealth yani radar görünürlüğü düşük F yirmi iki ve F otuz beş gibi uçakların kızılötesi izlerini takip ederek tarayan sistemdir. F on altı Block altmışlarda radomun üzerine konuşlandırılan I R S T sistemi F on altı Block yetmişte Legion Pod olarak merkez yükleme noktasına takılması planlanıyor. F on altı Block yetmişin en büyük üstünlüğe sahip olduğu aviyonik sistemleri ve F otuz beşte kullanılan radardan geliştirilen Northrop Grumman üretimi A N A P G seksen üç I S radarıdır. Bu radar tüm hava koşullarına uygun, yüksek çözünürlüklü aktif faz dizinli I S radar sistemine sahiptir. Eski Doppler radarlarına kıyasla pilota hedef tanımlama ve nişan alma kabiliyetlerinde geniş bir haritalama sunmaktadır. Northrop Grumman şirketinin beşinci nesil F otuz beş ve F yirmi iki uçaklarını donattığı I S A radarlarıyla kanıtlanan donanım ve işletim sistemlerini içermektedir. Ayrıca uçağa yeni A N A L Q iki yüz elli dört Viper Shield elektronik harp paketi ve gelişmiş A N A P X yüz yirmi altı I F F sistemi entegre edilmiştir. Aviyonik gelişmelerin yanı sıra kokpit tasarımında da yeniliğe gidilmiş olup pilotun bacaklarının arasındaki göstergeler yüksek çözünürlüklü ekranlarla değiştirilmiştir. F on altı Block yetmiş Viper'a uçuş güvenliğinin arttırılması maksadıyla Auto G CAS olarak adlandırılan otomatik yer çarpışma önleme sistemi entegre edilmiştir. Bu sayede arazi kazaları önlenebilmektedir. F on altı Block yetmiş Viper uçakları F yüz on G E yüz yirmi dokuz turbofan motorlarıyla yirmi dokuz bin pound güç üretebilmektedir. Kanat genişliği dokuz nokta kırk sekiz metre olan uçağın uzunluğu ise on beş nokta üç metredir. Maksimum kalkış ağırlığı yirmi bir bin yedi yüz kilo olan uçak azami Mach iki nokta sıfır yani iki bin yüz yirmi dört kilometre saat hıza ulaşabilmektedir. Servis tavanı elli bin feet olan Block yetmiş Viper üç bin dokuz yüz kilometrelik bir menzile sahiptir. Defence Turk YouTube kanalına abone olarak bu gibi içeriklerden haberdar olabilirsiniz.